Bunu bana cadı verdi. Bunu içeyim de annem ve babama şaka yapayım.
Ayşe, Yusuf Ayaz'ın derslerini bitirdik mi biz ya?
Bir bakıyorum işte yapamadığı yerler var mı?
Bir bak bakalım eksik yerler var mı?
Eksik olan yerler.
Yarın şimdi okula gidecek.
Onlara bir bakıyorum.
Ödevini yapmamış olmasın.
Evet, eksik yerler var mı? Şurası eksik gibi.
Sabah çocuk şey olmasın, ödevlerini yap da.
Aa!
A Ayşe kalem uçtu.
Ay kalem nereye gitti ya?
Ayşe, aa, Ayşe kalem uçtu gitti elinden.
Anlamadım ya.
Allah Allah. Ayşe ne oluyor ya?
Ben anlamadım, korktum ya. Bu ne?
O kalem nasıl uç?
Nereye gitti?
Ya ben yanlış gördüm galiba.
Ben de yanlış görmüşüm.
A
Nasıl yanlış göreceğim? Elimdeydi kalem ya.
Ya nereye uçtu bu kalem?
Aa, aa, aa.
Aa, aa hala uçuyor. Aa, kitap, defter uçuyor, kitap uçuyor. Ayşe ne oluyor? Aa, uçuyor bu kitap. Ayşe bu. Aa, Ayşe ne oluyor burada?
Ay bu evde değişik şeyler.
Ayşe ne oluyor? Ben bir hava alacağım, dışarı çıkacağım. Bu ne ya? Aa.
Ay ben şuraya bir oturayım da.
Otur otur, çocuk da bak kucağında bir şey olacak şimdi.
Ay, aa, ne oluyor ya?
Allah Allah.
Aa kalem
Aa, ne, ne oluyor? Kalemlik uçuyor. Ay Ayşe. Allah Allah. Yusuf Ayaz nerede? Ayşe Yusuf Ayaz nerede?
bilmiyorum.
Eyvah, Yusuf Ayaz nerede? Yusuf Ayaz'ı bulmamız lazım. Odasında uyumuyor muydu?
Uyuyor ne?
Evet evet ben o... Ah, ne oluyor, o da ne? Aa, Yusuf Ayaz'ın oyuncağı da gidiyor. Allah Allah. Ya ne oluyor? Ben şu Yusuf Ayaz'a bir bakayım odasına. Allah Allah, garip garip şeyler oluyor.
Hadi bir bak gel, ben kendimi hissetmiyorum. Biraz oturayım burada.
Çok Tamam, sakin ol, korkma, ben ben buradayım, korkma. Şu çocuğa bir bakayım ben. Allah. Aa, A- Ayşe buraya gelmiş bizim içeriden uçan malzemeler.
Nasıl ya?
Baksana hepsi burada. Bunları ben alayım şimdi.
Ne oluyor ya?
Allah.
Aa!
Yusuf Ayaz burada mı? Heh? Babacığım burada mısın? Yok bir şey yok oğlum, bir şey yok.
Buradayım.
Yok bir şey, sen uyumana devam et babacığım.
Bir şey mi uçtu?
Yok <laughs> oğlum, ne uçması? Öyle bir şey yok. Sen uyumana devam et babacığım, dinlenme. Ayşe çaktırma çaktırma, çocuk da korkmasın şimdi ya. Şunları da alayım buradan kimse görmeden hemen. Allah Allah.
Ver bana, ver ver.
Al şu kalemliği sen al. Hepsi buraya gelmiş.
Kalemi
Uyanayım bakayım.
Yok yok bir şey yok oğlum, bir şey yok.
yat oğlum.
Sen yat.
Bunlar kim uçurdu?
Baban düşürdü, baban düşürdü.
Ben düşürdüm babacığım, buraya düşürdüm düşürdüm. Al bunları götür Ayşe'cim sen.
Gel bana.
Hadi bakalım masanın üstüne koy da. Yok yok Yusuf Ayaz bir şey yok.
Bir daha taşı.
Nasıl korktular ama? Biraz daha devam edeyim.
Ayşe o neydi ya? Biz yanlış bir şey mi gördük? Doğru bir şey mi gördük? Ne oluyor ya? Aa, Ayşe ben çok korktum ya.
Neyse Yusuf'a.
Allah'tan çocuk görmedi. Yusuf Ayaz görmedi. İçeride uyuyor ya.
Evet.
Ay çok korktum. Aa Ayşe ne oluyor?
Şeyler oluyor ya.
O oyuncaklar niye hareket ediyor? Aa puzzle'lar havaya kalktı. Ayşe puz Ayşe puzzle'lar kendi kendine gidiyor. Allah Allah. Ya ne oluyor Ayşe bu evde?
Çok garip şeyler oluyor Bu evde.
Onur Aras'a dikkat et bak, puzzle'lar kendi kendine gitti.
Diyorum.
N- nereye?
Ah, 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 ah.
Ne oluyor? Ayşe yastık. Aa, aa, o yastık ne oluyor Ayşe uçuyor. Ay ne oluyor ya?
Havada.
Aa, aa, yastık havaya uçuyor kendi kendine.
Aa,
Ayşe ne oluyor? Ayşe bu evi hemen terk etmemiz lazım bizim.
gidelim, ben gidiyorum.
Hadi gidelim.
Ben gidiyorum.
O ne oluyor bu yastığa? Gidelim gidelim. Yusuf Ayaz'ı da alalım. Dur dur dur. Yusuf Ayaz'a bakalım önce. Dur dur.
Hadi gel bir bakalım.
Yusuf Ayaz babacığım uyuyor musun?
Evet.
Babacığım bu evi hemen terk etmemiz lazım.
Neden ki?
Oğlum çok garip şeyler oluyor içeride. Sana şimdi anlatamam.
Ben sizi korurum.
Korur musun?
Korur musun?
Evet.
Allah Allah Ayşe ne diyor bu?
Ama biz çok korktuk oğlum sen.
Gitmek istemiyor.
Korurum.
Korur musun?
Evet.
Of, ne yapsak ki ya? Gitmek de istemiyor evden.
Korurum.
Neyse çocuk
Neyse tamam. Tamam oğlum şu kardeşini falan biz bu uyutalım, bir şeyler yapalım.
Tamam.
Sen de burada biraz din ama içeriye gelme tamam mı sakın? Oğlum içeride çok garip şeyler oluyor. Sakın gelme. Ayşe biz girelim içeride ne yapalım ya?
ne yapalım? Ay.
Şunları da alalım şuradan, bak puzzle'lar da buraya gelmiş. Çaktırma Yusuf Ayaz'a. Görmesin.
Hadi, hadi bana ver.
Allah Allah. Hepsi de buraya gelmiş ya. Şuna bakar mısın? Ya ne oluyor Ayşe, sen anlayabildin mi?
Ben hiçbir şey anlamadım cidden ya.
Ben de hiçbir şey anlamadım. Allah Allah. Ne oluyor böyle ya?
Ne yapacağız?
Ee, çok güzel bir şaka yaptım babam gibi ama biraz daha devam edeceğim.
Ayşe Yusuf Ayaz'a sakın çaktırmayalım burada neler olduğunu. Çocuk çok korkar. Ya Onur Aras görüyor ama.
Evet. Söyle.
Aa Ayşe ne oluyor?
Aa,
Aa bu bardaklar nasıl uçuyor Ayşe?
ben
Ayşe sen de görüyor musun benim gördüklerimi?
görüyorum. Ben çok korkuyorum.
Aa bu bardaklar nasıl böyle kendi kendine havada ya bardaklar. Alabiliyor muyum acaba? Dur bakayım alabiliyor muyum? Var.
Bir şeyler bakalım.
Dur bak. Ah, ah Ayşe tutuyorum ama alamıyorum.
Aa,
Allah Allah bu bardaklar nasıl? Ya Ayşe ben çıldıracağım şimdi yoksa. Bak bir şey.
ben çok korkuyorum.
Ya ben de şu an çok korkuyorum. Allah'tan Onur Aras anlamıyor da korkmuyor çocuk ya.
Evet.
Ya yok yok ben daha şey yapamayacağım.
Bir an önce gitmemiz lazım.
Yusuf Ayaz'ı alıp bir an önce bu evi terk etmemiz lazım. Yoksa böyle olmayacak.
Hadi oğlum.
Yusuf Ayaz. Babacığım gelir misin?
Baba bir şey değil mi?
De, de oğlum.
Ben şaka yaptım. Ee, büyücü bana böyle bir iksir vermişti.
Nasıl ya? Bütün bunları sen mi yaptın Yusuf Ayaz?
Evet.
Oğlum.
Görünmez mi oldun sen?
Evet.
Oğlum biz çok korktuk.
Aa, Yusuf Ayaz oğlum biz burada nasıl korktuk görmedin mi?
Gördüm.
O aa görmüş bir de. Oğlum gördüğün halde bize böyle bir şaka mı yaptın?
Evet.
Ay Yusuf Ayaz bir daha böyle yapma. Onu da bana ver babacığım. Çocuklar için çok tehlikeli. Yusuf Ayaz.
Gitti.
Aa görüyor musun Ayşe, Yusuf Ayaz görünmez olmuş.
Evet. Neyse ki Yusuf Ayaz yapmış en azından.
Ben görünmezim.
Evet. Yusuf Ayaz babacığım bir daha lütfen böyle. Yusuf Ayaz nerede? Az önce buradaydı. Aa, oyuncakları da burada. O çocuk nereye gitti ya? Allah Allah. Yusuf Ayaz neredesin oğlum? Aa sesi geldi. Nerede? Aa burada. Oğlum sen ne yapıyorsun orada?
E, yumurta var, ona bakıyorum.
Aa oğlum o yumurta oraya nereden gelmiş? Kimin yumurtası o? Yusuf Ayaz bu neyin nesi ya? Allah Allah, alsak mı ne diyorsun? Sen onu mu gözetliyordun? Dur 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 hemen alma oğlum. Bir dakika bırak. Oğlum sakın alma Yusuf Ayaz. Oğlum dur, kimin bu acaba? Almayalım. Aa Yusuf Ayaz o da ne o ses? Aa Yusuf Ayaz Grinch geldi.
Evet.
Eyvah, bu yumurta Grinch'in mi?
Evet.
Oğlum çok da güzel duruyor. Alsak mı? Bu Grinch de üstümüze üstümüze geliyor.
Alalım.
Allah Allah. O babacım ne yapacağız?
Alalım alalım.
Alsak mı? Alıp kaçalım mı Yusuf Ayaz? Grinch'i kandıralım. Al yumurtayı kaç oğlum. Hemen öbür ağacın arkasına. Gel gel şuraya saklan. Eyvah hemen kaç. Geliyor geliyor hemen oraya saklan bakalım içinde ne varmış. Dur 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 şurada bakalım. İçinde ne varmış Yusuf Ayaz? Niye kovalıyor bizi bu? Aa şuna bak. Rengarenk balonlar var içinde Yusuf Ayaz. Aa, bu yumurta Grinch'in o zaman.
Evet.
Ondan bizim peşimize düştü. Geliyor mu yoksa ne yapıyor ya? Bakıp aa Grinch orada Yusuf Ayaz. Eyvah yumurtasını versek mi oğlum ya?
Al.
Oğlum ne yapsak? Dur dur dur. Aa aklıma bir fikir geldi. Grinch'i kandıralım mı? Dur o zaman annene gidelim haber verelim. Gel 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 koş koş. Ayşe. Grinch burada Grinch. Evet bu yumurta Grinch'inmiş. İçinden balon çıktı. Ne yapacağız biliyor musun? Yusuf Ayaz bunu ağacın kenarında bulmuş ya. Biz bunun içini boş bırakacağız Grinch'e. Boş yumurtayı kandıracağız Grinch'i. Olur mu? Yumurtanın kapağını kapattın mı? Ayşe dikkat et bak Grinch arkamızda. Aa Yusuf Ayaz bu bizi takip ediyor. Ne istiyor bu? Tamam Grinch vereceğiz yumurtanı. Allah Allah bir sakin ol ya. Yusuf Ayaz boşalttın mı oğlum yumurtayı? Oğlum, hangi ağacın altından aldık biz bunu? Ayşe şu balonu annene verelim. Dur dur. Yusuf Ayaz dur sen kendin gitme. Oğlum gel koydun mu yumurtayı? Gel gel şuradan bakalım Grinch'in mi o yumurta kimin? Şuradan takip edelim gel gel. Bakalım. Ay Yusuf Ayaz evet Grinch yumurtaya doğru geliyor.
Evet.
Aa, oğlum sen Grinch'in yumurtasını almışsın. Neden böyle bir şey yaptın?
<laughs>
Babacım aldı mı yumurtayı? Ha yumurtayı aldı ama gitmiyor. Eyvah babacım bu yumurtayı aldı ama hala gitmiyor. Üstümüze geliyor bunun. Amacı ne bunun? Grinch bizden ne istiyorsun?
Balonumu
Eyvah Yusuf Ayaz balonları da annene verdik. Oğlum annene bir şey yapmasın bu.
yapar.
Oğlum bir de baksana acayip bir hale bürünmüş bu. Eyvah oğlum biz bunun balonlarını da verelim de kurtulalım bundan ya. Hadi gel oğlum annenin yanına gidelim ya, bu Grinch bize bir şey yapmasın. Ayşe biz Grinch'ten kurtulamıyoruz. Şey yapacağız ya, yumurtayı verdik olmadı. Balonlarını geri verelim. He balonlarını geri verelim ya. Yusuf Ayaz'a ver balonları. Al oğlum balonları gel. Oğlum dur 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 çaktırma. Yanıma gel yanıma dur dur. Hangi ağacın altındaydı o? Orada mıydı? Oraya koyalım. Gel o zaman şuradan bakalım. Onları da alacak mı? Nereye gidiyorsun? Gel yanıma oğlum. Bir şey olacak şimdi. Eyvah eyvah dur. Şuradan bakalım. Dur gelecek. Aa Yusuf Ayaz gel.